Herkese selamlar. Yine bomba bir bölümü geride bıraktık. Sizler İnci Taneleri'nin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Özellikle de arkadaşlar, kitap evindeki adam Azem'in tarafından reddedildi. Peki bunu Azem neden yaptı? Biliyorsunuz kitap evindeki adam aslında Azem'in kitabını, İnci Tanelerini dizi haline getirmek istedi. Ama tabii ki de Azem bu yönetmende bir ışık göremedi açıkçası. Yönetmenin kendisine yaklaşımı ve tutumunu pek beğenmedi. Ama bu yönetmen önümüzdeki bölümlerde daha ısrarcı olarak İnci Taneleri dizisini kitap haline getireceğini düşünüyorum. Ve Azem'in yakında meşhur olma ihtimalinin çok fazla olduğunu göreceğiz. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili sizlerle paylaşacağım. Sizler de Azem çektikleri bir son bulsun, Azem de rahat bir hayata kavuşsun isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.